Kuruluş Osman'ın 175. bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Moğollar kadroya dahil olacaklardır. Moğolların kadroya dahil olmalarıyla beraber dizideki aksiyon sahneleri oldukça artacak ve önümüzdeki bölümlerde Osman Bey ve Moğollar arasında büyük bir meydan savaşı yaşanacaktır. Komutan Lucas ve Sofia Moğollarla Osman Bey'e karşı ittifak kuracaklardır. Yakın zaman içinde kadroya yeni beylikler de dahil olacaklardır. Ayrıca önceki sezondan tanıdığımız Turgut Bey karakterinin de tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olacağını düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde Orhan Bey'in Holofira Hatun'dan bir erkek veliahtı doğacaktır. Holofira Hatun'un da kısa süre içinde Müslüman olacağını ve Nilüfer Hatun adını alacağını düşünmekteyiz. Şu anda Holofira Hatun ve Gonca Hatun'un araları bozuktur. Yakın zaman içinde her iki karakterin aralarının da düzeleceğini düşünüyoruz. Bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.